Biraz önce Öcalan'ın mesajı son olarak abiye gitmiştir, abilerine gitmiştir dediğinizde zaten bu rapor 2007, neredeyse 6 yıl önce bu planın çerçevesini çizen bu rapor madem Amerikalıların elinden çıkmış, sürece aslında asıl aktör kim, müdahale eden aktör kim, o da çok net biçimde ortaya çıkıyor.
Bu hayati bir şey Amerika için. Evet. Evet. Evet, evet. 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 Evet, evet. Yani şöyle bir şey bu. Bu hakikaten 2007, 2009 dedim. 2009'da biliyorsunuz o açılım ilan edildi. Tam da bunlar üzerine.
Evet, evet.
Tam da bunlar üzerine. Tabii işin çok hassas bir noktası şu. Bu sözünü ettiğimiz tarihler 2007, yani ordu demokratikleştirmeli falan filan. Bütün izleyicilerimizin hatırlamalarını rica ediyorum ve altını çiziyorum. Nedir? 2007 Bush Tayyip görüşmesi 5 Kasım değil mi? Ve Bush'un Ergenekon talimatı.
Yes.
Biz bunları söylemiyoruz. Taha Akyol yazmıştı değil mi?
Ya tabii, evet, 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 evet.
O kendisi yazdı ve yani bütün bu süreç, açılım falan dedikleri, daha sonra 2009'da başlayan süreç hepsi o ordu demokratikleştirmeli kapsamı başlığı altında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yapılan operasyonlarla, Ergenekon, Balyoz vesaire operasyonlarla sürdürüldü. Yani bu PKK ile işbirliği bugün geldiğimiz işte Tayyip APO koalisyon dediğimiz, AKP PKK koalisyon dediğimiz sürecin 2007-2008'de başlayan bir büyük şey var, birlikteliği var. O süreç içinde kurulmuş bir koalisyon bu ve gerçekten de yani bakın şu bile çok anlamlı Mehmet Bey.
Evet.
Ya biz 2008 21 Mart işte şimdi yeni şeyini 5. yılında tamamladık, 6. yılına girdik. İlk Ergenekon operasyonu. Ya biz o zaman onu çok fazla önemsemedik ama ya şimdi düşünün. Bakın 21 Mart Nevruz günü adeta bayram edilsin, bayram yapılsın adı altında yapılsın diye bir operasyon uygulanıyor ve Türkiye'nin vatanseverleri ve bazı silahlı kuvvetler mensupları içeri alınıyor. Bunlar hepsi anlamlı seçilmiş tarihler. Ve 21 Mart'ın 5. yılında, 6. yılında orada şey açıklanıyor, mütalaa açıklanıyor. Bu dava mütalası açıklanıyor ve bütün başta Genelkurmay Başkanı olmak üzere bütün generaller, İşçi Partisi'nin Genel Başkanı, kaç tane yöneticisi, bilmem gazeteciler, milletvekilleri falan ağırlaştırılmış, bilmem kaç kez ağırlaştırılmış müebbet hapiste mahkum. Ve Abdullah Öcalan orada Diyarbakır'da bayramlar yapılıyor, kutlamalar yapılıyor, bilmem ne yapılıyor. Yani bütün bunlar o kadar anlamlı ki. Yani bu öyle bir koalisyon. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nin kurduğu bir koalisyon bu. PKK, AKP koalisyonu, Tayyip Erdoğan, Abdullah Öcalan koalisyonu ve ortak düşmanları ulusalcılar. Her ağızlarını açtıklarında Tayyip Erdoğan da öyle, her ağzını açtığında ulusalcılar aşağı, ulusalcılar yukarı, Abdullah Öcalan da öyle, ulusalcılar vesaire. Yani bu şeyin geldiğimiz noktada rastlantı değil, bizzat o merkez tarafından kurgulanmış çok derin bir senaryoyu, Türkiye'yi bölme senaryosunu bütün boyutlarıyla yaşıyoruz bugün.
Suç.